Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Bugün Honda Forza 250'yi inceleyeceğiz. Malum daha önceki videolarımızda Yamaha X-Max 250'yi incelemiştik ve en çok kıyaslanan rakibi diyelim Honda Forza 250. Honda Forza'nın ne gibi özellikleri var, neler sunuyor bize, hepsini detayları inceledikten sonra geliyoruz.
I'm cutting ties. Look at these eyes. They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through. I knew that you were trouble, but I like that you're bad. I'm living in this bubble and it makes you so mad. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me.
Honda Forza 250 ile beraber izlemiştik ve hemen ben size teknik özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Motorumuzun ağırlığı 182 kilo, tek silindirli su soğutmalı bir motor bloğuna sahip. 23.8 Newton tork üretiyor. Biz ona 24 Newton diyelim. 23 beygirde güç üretiyor arkadaşlar. Motorumuzda ön ve arka frenler disk, önde ve arkada ABS fren sistemi var. Motorun frenleri gayet güzel arkadaşlar ve Honda Forza'nın benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi elektrikli ön camının olması. Çok büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Uzun yolda ve şehir içerisinde gezerken ön camı istediğiniz gibi kaldırıp indirebiliyorsunuz. Sadece tek bir düğmeyle. Çok büyük bir avantaj. Şehir içerisinde gezerken camı indirebiliyorsunuz ve şehirler arası uzun yolda rüzgarın sizi rahatsız etmemesi açısından ön camı kaldırarak yolculuğunuza çok rahat bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Motorun hemen sol kütüğünden de bahsedeyim. Neler var? Sol kütüğümüzde uzunlarımız var, kısalarımız var, selektörümüz var arkadaşlar. Ön camı indirip kaldıran düğmemiz var. Burada menüyü ayarladığımız bir düğmemiz var. Burada işte yakıt tüketimi buradan ekrandan görebiliyoruz. Korna var, sol sinyal, sağ sinyal ve tekrar bir ayar düğmemiz daha var. Sağ kütükten de bahsedeyim. Elektrik şalterimiz var, bir dörtlü düğmemiz var, bir de marş düğmemiz var. Aynı şekil bu motorumuzda Keys Go var arkadaşlar. Yani anahtarsız çalıştırma. Buradan kontaktan istediğimiz şekilde benzin deposunu açabiliyoruz. Bagaj kapağını açabiliyoruz. Aynı zamanda anahtar kullanmadan, yani anahtar cebimizdeyken motoru kilitleyebiliyoruz, açabiliyoruz arkadaşlar. Anahtar sizden uzaklaştığı anda motor otomatik olarak kendini kilitliyor.
Göstergemiz çok şık bir gösterge var. Sol tarafımızda ve sağ tarafımızda analog hız göstergesi ve devir göstergesi var. Ortada da Forza'nın çok şık bir bilgi ekranı var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde işte kilometre, kaç kilometre yaptığı, günlük kilometre, 100 kilometrede ne kadar yakıt tükettiği, saat ve bunun gibi ana bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Ve en güzel yerlerinden biri de Honda Forza'nın ön tarafı arkadaşlar. Ön far sistemi. Komple LED sistemle donatmışlar. Far sistemimiz LED far arkadaşlar. O yönden çok güzel. Aydınlatması kısalar ve uzunlar çok şık bir şekilde yolu aydınlatıyor. Gece de karşıdan görünümü çok güzel. Aynı zamanda aynalarımızda Amerikan park lambası var ve gövdeye monte edilmiş aynalarımız var. Bu aynı zamanda çok şık bir görüntü katıyor. Yani gövdedeki şöyle aynalardan da hemen bahsedeyim. Biraz dirsekleri gösterse de ama çok şık bir şekilde arkayı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve motora ayrı bir şıklık katıyor arkadaşlar. Bu aynalar dediğim gibi yukarıya çevirdiğinizde bu şekilde katlanabiliyor. Şimdi X-Max'le kıyaslarsak arkadaşlar, şimdi aslında bu kıyaslama videosu değil ama şimdi ben her iki motoru da kullandığımdan Honda Forza'nın bana amortisörleri biraz daha yumuşak geldi. Yani biraz daha soft geldi. Aynı zamanda kullanımı da biraz daha soft. Yani X-Max'e göre Forza biraz daha kullanımı daha rahat ve soft geldi arkadaşlar. Onu da belirtmemde fayda var. Şu arka koltukta da inceden bir bel desteği var. Yani ön koltukla arka koltuk arasında sizi çok hafif belden destekleyen bir bölüm var arkadaşlar. O da yolculuk esnasında sizin daha rahat bir yolculuk yapmanıza sebep oluyor. Motorumuz çok şık, çok güzel. Honda'nın dediğim gibi 250 kategorisinde, Maxi Scooter kategorisinde çıkarmış olduğu çok şık, çok güzel motorlardan bir tanesi. Yolda da bir görelim. Yolda da motor nasıl gidiyor, ne gibi karşıdan görüntüsü var, nasıl gidiyor. Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Hemen döneceğiz.
Evet, Honda Forza 250'nin sürüş deneyimlerinden de size bahsetmek üzere şu an motorun üzerine geçtim arkadaşlar. Kontağımızı açtık, çalıştırdık ve hareket edelim. Biraz da size yolda anlatayım. Çok rahat bir kalkışı var. Çok tatlı bir kullanımı var. Manevra kabiliyeti çok güzel. Yani motoru istediğiniz gibi çok güzel yönlendirebiliyorsunuz. Motor resmen akıyor diyebilirim. Evet, ön camdan bahsetmiştim size. Bakın şimdi ön cam, hop indiriyorum. Ses değişti, bakın farkındaysanız şu an rüzgar alıyoruz. Şimdi hop ön camı kaldırdım ve rüzgar kesildi. Cam aşağı yukarı tam kaskın üzerinden teğet geçiyor arkadaşlar rüzgar. Aynalardan da bahsedeyim. Aynalar biraz sanki şöyle dirseğimi çekmek zorunda kalıyorum. Tam net olarak şey yapamıyorum yani, hafiften dirseğin köşesini gösteriyor. Ön göstergeyi de görüyorsunuz. Şöyle ön göstergeden de biraz hemen size bahsedeyim. Bakın 120 yapıyorum şu an. Hiç 120 yaptığımı hissettirmiyor motor. Yani sanki 80 ile gidiyormuşum gibi.
6500 devirde 110 yapıyor. Şöyle biraz 120'ye çıkayım biraz daha. Tam 7000 devirde 120 yapıyor arkadaşlar. Top speed'ini denemedim. Şu an yollar müsait olmadığı için top speed'ini denemiyorum. Sadece sürüş deneyiminden bahsediyorum. Oturuş pozisyonu çok çok rahat. Dediğim gibi arkadan çok güzel bir şey yapıyor. Koltuk destek veriyor. Frenlerde bakın, frenleri deniyorum şu an. Aynı anda ikisini beraber sıkıyorum. Arkamda kimse yok. Her iki frende de ABS şak diye devreye giriyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani arka fren ve ön fren ABS'si hemen devreye giriyor. Şuradan aradan çıkabilir miyim? Yamaha X-Max 250'deki o amortisör sertliği bunda yok. Yani yola daha iyi adapte oluyor gibi geldi motor bana. Geldiği gibi değil, hatta öyle. Yani çok daha iyi yola adapte oluyor arkadaşlar. Çok daha konforlu, çok daha rahat. Hani oturuş pozisyonum inanılmaz rahat. Hani şöyle uzun yolculuklara falan keyifle gidebilirim ben bununla. Hiç yorulmadan uzun yolculuklara güzelce keyifle gidebilirim. Yani daha ne denir bilmiyorum. Honda yine yapmış yapacağını diyorum. Çok şık, çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar motorun. Kullanımı da bir o kadar rahat. Ben ikinci ellerde pek fiyat verme taraftarı değilim. Ama 35.000 aralığıyla başlıyor. 35.000'den başlıyor fiyatlar. Yani daha da yükseliyor. Bu neye göre değişiyor? Tabii ki kazası var mı yok mu? Hasar kaydı var mı yok mu? İşte değişen parçası var mı yok mu? Bütün bunlara göre ikinci el fiyatları değişebiliyor arkadaşlar. Ben çok keyif aldım motordan. Çok güzel. Eğer Honda Forza almayı düşünüyorsanız inanın düşünmeyin yani. Şöyle söyleyeyim, hiç düşünmeyin, direkt alın. Yani yaklaşık bir periyodik bakımları da 5000 kilometre falan diyorlar ama ben hani 5000 kilometrede pek yağı değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Her zaman olduğu gibi 3000 maksimum, 3000 3500 kilometrede arkadaşlar motorunuzun yağını değiştirin ve mümkün olduğu kadar kaliteli sentetik yağ kullanın. Ben bunu her videomda söylüyorum. Bu videoda da söyleyeyim arkadaşlar. Motorunuzun ömrü tamamen sizin bakımınızla ilgili olan bir şey. Ne kadar iyi bakarsanız motorunuz o kadar uzun ömürlü olur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Alacak olan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Honda Forza kullananlar da benim ne demek istediklerimi anlayacaktır. Arkadaşlar, sizin de bununla ilgili görüşleriniz varsa aşağıya yorumlar kısmına bildirirseniz, yazarsanız çok sevinirim. Eğer benim unuttuğum bir şey varsa, söylemeyi unuttuğum bir şey varsa lütfen siz de yorumlar kısmına yazın ki diğer okuyan arkadaşlar bundan faydalansın. Ve videoya geri dönüyoruz.
Need you to like me, don't need you to like me, don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me, don't need you to like me, don't need you to like me. Don't need you to like. Don't need you to like me.
Evet, yolda da gördük arkadaşlar motoru. Aynı zamanda siz de gördünüz, arkada top case çantada takılabiliyor. Şimdi bu motor başka bir arkadaşımızın top case olan da başka bir arkadaşımızın. Ben her iki motoru da size göstermek amacıyla bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi arka bagajdan da hemen bahsetmek istiyorum. Alt bagajdan X-Max'le kıyaslarsak yine X-Max'e göre bir tık daha ufak arkadaşlar bunun bagajı. Bu arada da lastiklerden de bahsetmek istiyorum. Pirelli Diablo'nun scooter lastikleriyle beraber geliyor. Onu da belirtmemde fayda var. Gayet güzel, yolu kavrayan, herhangi bir yolda sorun çıkarmayan güzel bir lastikle geliyor arkadaşlar. Pirelli'nin Diablo lastikleriyle geliyor. Durum bundan ibaret. Siz de izlediniz, gördünüz. Artık beğenirsiniz, beğenmezsiniz, alırsınız, almazsınız. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Böylece de bir videomuzu bitirmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın.